Bey, zor mu işi Biden'ın?
Efendim çok zor. Ee, Gogol'un söylediği gibi bir oyunun başında duvarda asılı bir silah varsa o oyunun daha sonraki aşamalarında, perdelerinde o silah patlayacak.
Patlar. Çehov.
<laughs> Açık, pardon, Çehov'un, Gogol diyorum doğru. Ondan sonra Çehov'un söylediği, özür diliyorum. Ondan sonra o, o silah patlayacak. Çünkü Amerika bir yola,
Ya ne demek bu silah metaforunu?
çünkü Amerika silahla çözülecek sorunların içine girdi. Yani Amerika'daki çelişmeler, sınıfsal çelişmeler ve dünya ile olan çelişmeleri öyle bir keskinleşti ki burada böyle seçimle, meçimle, oyla, sandıkla
Ha, o kongre baskınını gördüysek diyorsunuz, onun devamı gelecek.
onun devamı var. Bakın zaten burada hatırlayacaksınız, ben bu iş karakolda biter diye söylemiştim burada gene bir toplantıda ve bir halk hareketi de geliyor. Şimdi e, Yaşar Hacısalihoğlu hocamızın da söylediği gibi Amerikan ekonomisi baş aşağı gidiyor. Yani bin dokuz yüz Ali Graham başkesendi Amerika. Yani bin dokuz yüz kırk beşlerden sonra bugüne kadar dünyanın haracını haracını yedi.
yetmiş dörde kadar.
Dolar İmparatorluğu. Ama o dolar saltanatı çöküyor. Dolar saltanatı çökünce Amerika'nın dış ticaret açığı nasıl kapanacak? Yani çünkü dolar ihraç ederek mal alıyordu. Şimdi dolar ihracının belli sınırları e, oluştu. Karşısında belli kuvvetler belirdi. Asya e, ortaya çıktı. Bu durumda Amerika ikiye bölündü. Bir Amerika var. E, o vatansever, işte patriot diyor kendisine.
Aynen.
E, o Amerika diyor ki içimize dönelim diyor. Bu artık dünyada diyor sekiz trilyon doları Orta Doğu Trumpçılar.
Trumpçılar yani.
Ama Trumpçıların içinde de böyle Trump'tan ayrı daha radikal. E, mesela ben sağ sol, sağcılar solcu oldu, solcular sağcı oldu, onu söyleyeyim. Yani Trump'ı sağcı diye nitelemek çok yanlış. E, daha halktan yana, daha fakirden yana, ondan sonra daha orta sınıflardan yana e, bir çizgiyi temsil ediyor. Öbürü ise Ali Graham başkan oldu. Bakın dünyanın e, başındaki bela, Amerika Birleşik Devletleri emperyalizmi içindeki hesaplaşmada dünyada yenilen Amerika, Amerika'da kazandı. Böyle bir çelişme çıktı.
Evet.
Ama Biden yenilen Amerika, yani Orta Doğu'da yenilen Amerika, dünyaya silahla ondan sonra zorbalık ihraç eden Amerika dünyada yenildi.
Biden onu temsil ediyor.
O bir çıkmaza girdi. Çıkmaza giren Amerika içeride birden kazandı. Bu aslında tarihe ters bir olay. Onun için bu sorun devam edecek. Amerika bir yol ağzında. Bakın bütün bu süreci en iyi açıklayan tespit üç sözcüktür. Amerika yol ağzında. O, daha o sorun çözülmedi. Yani o sorun sandıkta evet. çözülebilecek bir sorun değil. E, bir karar verecek Amerika ve o karar silahlı çatışmalarla da verilecek. Zaten her iki taraf dikkat ederseniz e, şeyi Pentagon'a oynadı. Yani hep Pentagon'u ele geçirmek, birbirlerini öyle suçladılar. E, Biden'a şey dedi ki Trump seçimden önce bu adam dedi savaş ağlarını falan e, tamamen kontrol ediyor ve savaş ağlarıyla Amerika'nın geleceğini belirlemeye çalışıyor dedi. Öbürü dedi ki Trump için bu da dedi bir takım generalleri kafa kola almaya çalışıyor falan dedi. Yani her iki tarafta askerleri kazanmaya yönelik siyasetler oluşturdular. O, onlar da görüyorlar yani bu silah patlayacak ve o silah daha patlamadı ve önümüzdeki süreçte E bu tabii tabii bu, bu yani e, Amerika'nın içinde o iç çatışmalar böyle ille e, sivillerin silahlı çatışması diye olmayabilir.
Ya bir iç çatışmaya mı dönüşecek?
Askerler içindeki çatışmalar, işte F B I, C I A bir tarafta, Pentagon bir tarafta falan öyle bölünmeler de e, söz konusu. E, o bakımdan Amerika'nın önünde e, çok ciddi e, çelişmeler ve çatışmalar var.
Bir de Amerika'nın aslında sokak profiline baktığınız zaman insanların e, ırka dayalı, e, o farklılıkların aslında dışa vurumuna ilişkin müthiş bir bastırılmış refleks vardır.
Evet.
Ölü değildir o refleks. Dolayısıyla e, Trump'ın bu çılgınlıkları, bir takım öngörülmez, sabah kalkıp başka bir şey demesi, aldığı e, bir anlamda son derece e, bizim için çok dengesiz kararlar falan. O hani stabilleştirilmiş ama üzeri adeta kabuk bağlamış ama alttan alta kanaması durmayan çelişkileri su yüzüne çıkardı. Şimdi tekrar onların kabuk bağlaması artık kolay değil. Ben tekrar geleceğim demesi, konuşacağım demesi, seçim gecesi oğluyla birlikte meydan okumaları siyasetten de gelmediği için hatırlayın Bush döneminin Al Gore'la e, Florida'daki büyük o sayım skandalları, seçime ilişkin şeyler. Sonuç itibariyle en son onu daha sonra avukatları itiraf etti e, Al Gore'un. Aslında çok kuvvetli delillerimiz vardı. E, başkan daha fazla ileri gitmeyelim dedi, durdu. Sonra bir itiraf geldi e, yüksek mahkeme yargıçlarından. Aslında dedi delillere çok detaylı bakmadık, bakmak da istemedik. İtibarımız zedelenmişti küresel düzeyde.
Trump dinlemedi öyle bir şeyi.
Dinlemedi. Yani aslında seçim sisteminin de e, güvene dayalı ama suistimale müthiş açık bir sistemdir. Çok iyi biliyoruz.
Onu, onu zaten...
O gece bir yığın dostlarımızla görüştük. Ya dediler ki eve gelen mektuplar var. Yani mektupla. E, e, ailenin yarısı yurt dışında, onlara da geldi. İstesek kullanırdık.
Onur, bu görüntü nedir Gö- şu anda?
Ee, şey askeri tören.
Askeri geçit töreni.
Karşılama töreni yapacaklar.
Bu Beyaz Saray'da değil mi burası?
Beyaz Saray'ın işi.
Evet.
Beyaz Saray'da. Tabii bunlar şey yapacaklar. Yeni başkanı karşılayacaklar. Öyle anlıyoruz. Ee, peki o zaman geçelim konumuza.
Yani cesaretlendirdi o, o.
A, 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 gayet iyi anladım.
Ben bir rakam daha verebilir miyim?
Evet, o.
Yani bir rakam daha, yani şimdi bir sürü e, olayı konuşuyoruz.
Lütfen.
Olayların içerisinde bugün yaşanan bir sorunlar gibi algılanırsa Amerika'yı çok doğru algılayamayız. E, Amerika'da e, Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi, bu Amerika'daki her türlü olayda, isterseniz uyuşturucu olsun, isterseniz ateşli silahlarla olsun, rakamları tutan bir kuruluş. E, iki bin on dokuz verisini söyleyeceğim size. bin dokuz yüz altmış sekizden bugüne, bin dokuz yüz altmış sekizden bugüne Amerika Birleşik Devletleri'nde ateşli silahla öldürülen e, insan sayısının rakamı tam bir buçuk milyon. bin dokuz yüz altmış sekizden beri. E, bu rakam ne biliyor musunuz? Amerika kurulduğu andan itibaren, yani İngilizlere savaştan sonra kurulduğu andan itibaren bütün savaşlarda ölen Amerikalıların toplam sayısı bir milyon iki yüz bin. Amerika'da kendi içinde bir ateşli silahla öldürülen insan sayısı altmış sekizden beri söylüyorum. Başından değil, altmış sekizden beri tam bir buçuk milyon. Amerika'nın kendi içinde bir gerginlik var. Hatta bunu Brzezinski bin dokuz yüz doksan üç yılında e, yazdığı bir kitapta diyor ki işte yirmi birinci yüzyılın arifesinde dünya çapında karmaşa diye. Amerikalılar diyor kendileri çözmesi gereken bazı sorunlar var diyor. Bu sorunları çözmediğim doksan üç yıldaki söylediği tespitler bugünkü tespitlerle birebir aynı. Ben kısa okuyayım, yani madde baştan okuyacağım. Borçluluk, dış ticaret açığı, düşük tasarruf ve yatırım, endüstriyel rekabetsizlik, düşük verimlilik artış oranları, yetersiz sağlık hizmetleri, düşük seviyeli orta eğitim, bozulan sosyal altyapı ve şehircilik hizmetleri, açgözlü bir zengin sınıf, yasal platformlardaki asalakların varlığı, böyle tabir ediyor Brzezinski. Giderek derinleşen, derinleşen ırk ve yoksulluk sorunu, yaygın suç ve şiddet, uyuşturucu, uyuşturucu kültürünün kişisel, e, kişiselleştirilmesi, toplumsal ümitsizliğin yaygınlaşması. Amerika bunları çözmediği müddetçe diyor, küresel anlamda bir şey yapamaz, kendi içindeki sorunlarla uğraşır.
Şey de önemli.
doksan üç yılı.
Yaşar Hoca'nın söylediği önemli yani şöyle. Biz şimdi nasıl bakıyorduk? Yani biz bundan beş altı sene önce sine kadar Amerika'ya ya adamlar ne biçim bir sistem kurmuşlar. İşte bin türlü ırk bir araya gelmiş. Amerikan vatandaşlığı adı altında barış içinde gayet güzel yaşıyorlar diyorduk imrenerek.
Evet.
Yani nasıl yapmışlar bu işi? Bu, bu kadar e, farklı din, bu kadar mezhep, bu kadar ırk bir araya nasıl gelmiş ve nasıl bir arada yaşayabiliyorlar diyorduk. Çok haklısınız. E, Trump bu alttan alta bizim imrenerek baktığımız ama potansiyel sorunlar taşıyan bu alanı daki sorunları orta, o açığa çıkarttı.
Açığa çıkarttı. O kabuğu kaşıdı.
<laughs> Evet.
Her şey ortaya çıktı.
Ee, şey, evet şimdi e, artık aslında o kadar da barış içinde yaşamadıklarını, e, alttan alta birbirleriyle uğraştıklarını filan anlıyoruz, görüyoruz. Şey mi söyleyeceksin?
Aslında ya tabii ama şöyle bir iş. Aslında burada yani bir durum tespiti yapmak gerekiyor. Yani bu sizin çizdiğiniz çerçeve aslında hem Türkiye'de hem de dünyanın birçok sol çevresi böyle olmadığını yıllardır söylüyor. Yani bu şöyle bir şey yok. Yani e, Amerika rüyası bakın dünyadaki bütün sol akımlar, yani sola haksızlık yapılıyor.
Amerikan rüyası yok diyorsun zaten.
Sol iktidar olmayı beceremiyor ama bütün sol akımlar e, Amerika ile ilgili yaptığı değerlendirmede hayır, hayır, bak çok net ama yani şöyle bir illüzyon yok.
Hangi sol? Rahmetli Attila İlhan sorusu kıymetli. Genellemeden hangi solu tarif edin?
Sol bu noktada Amerikan sisteminin dünya sistemini yöneten ve iç içe geçmiş bir sistem olduğu ve esas itibariyle kötülükleri üreten asıl merkezin Amerika olduğunu hep söylemiştir.
Yok, ben şeyi söylüyorum.
Şimdi,
Ben ben diyorum ki yani ideolojik bakmadan
ama ideolojik bakmadan olmaz. Niye biliyor musunuz? Şundan.
bir cümlem bitse an, anlaşılacak.
Tamam. Evet.
Yani biz fani insanlar, hani hiçbir kalıba girmeyen böyle <laughs> bakıyoruz Amerika'ya. Ya diyoruz ki gidiyoruz arada mesela.
Evet.
Ya Çinli, İspanyol, işte İngiliz, Alman falan bir araya gelmiş. Tarikatlar, cemaatler hepsi barış içinde yaşıyorlar diye görüyoruz biz. Ben bu görünür, görün, gördüğümüz şeyin e, tükendiğini ve bittiğini
Tabii. Aslında Amerikan devlet,
Belki yani o anlamıyla
söylüyorum.
bakın
Yoksa şey değil.
kongre, kongre baskını belki bir gerçeği, rüyanın bitirmesini ama tamam.
Amerikan devlet yapısı Necdet Bey bir, bir saniye şunu söyleyeyim, devam edin. Bakın aslında Amerikan e, o imparatorluk stratejisi, işte elli eyalet sistemi vesaire e, hep iddia etmişimdir. Gittim, yaşadım ve gördüm de. Esas itibariyle milli refleks, milli devlet refleksiyle çalışır sistem. Ödü patlar. Halka o kadar aşılamak istemektedirler ki ülkenin, evet ülkenin bölünmez bütünlüğü.
Vatanseverliği.
Dört evin üçünde bu bayrak vardır.
Bayrak vardır.
Ne oldu o şimdi?
Yani yani o var ama o, bu en hassas oldukları, en büyük korkularıdır.
Hala var.
Bakın benim yaşadığım yıllardı, e, Dallas'tan biri çıktı. Epey bir zaman böyle tarihle marihle uğraşmış biri. Çıktı böyle yüksek sesle birkaç yerde konferanslar vermeye başladı. Dedi ki ya dedi biz Teksas Cumhuriyeti olarak sonradan bu Birleşik Devletlere bağlandık. Aslında ben buldum bunu tarih vesikalarını, ayrılma hakkımız da vardır yani.
Ayrılalım dedi.
Bu saklıdır. Canını okudular adamın.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani
Şimdi şimdi ne oldu yani o o duygu?
şimdi bütün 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 bunlar, bütün bunlar o birlik ruhunun dağılmasına yol açabilmenin korkusu içinde. O üzerine örtülmüş hani işte e, abi aileler arasında ırk, mırk vesaire köken bunlar birbirlerine eşler bile soramaz noktada.
Bundan da korkuyorlar diyorsun. Şimdi bir yani şimdi artık
<laughs>
Ya, bir yarılma oldu
Amerika
Şimdi ne oldu bir cevap vereyim mi?
ama şöyle bir gerçeklik de var.
Bir şimdi ne oldu ya?
ne oldu? Bir cümleyle, çünkü konuyu değiştirmek istiyorum.
Şimdi bin dokuz yüz bir cümle. bin dokuz yüz ellide dünyanın yarısını, yüzde ellisini üreten Amerika şimdi yüzde on altı on yediyi üretince <laughs>
Evet.
Ama
ondan sonra
Vay vay.
tüketmeye, bu arada tüketmeye devam ediyor ama.
tabii ki içinde çelişmeler ortaya çıktı.
Asya lehine de neredeyse üç yüz dört yüz milyar
Ya
Para para gidince
dolarlık bir açık veriyor.
ya ayrıca
diyorsunuz.
Yani ekonomisi baş aşağı gidince.
yani şimdi bakın hiç tarif edilmez ama kapitalizmin genel krizinin de yansıması bu. Bakın bütün dünyada ya şimdi mesela kapitalizmin genel krizini tartışmadan da Amerika'yı anlamak mümkün
Tabii tabii o da var.
Tabii.
değil.
Tabii tabii o da var.
Şimdi Amerika'yı anlamaya çalışmıyoruz.
O yüzden fanilerin de bunu görmesi lazım.
Tamam. Yok ya, ben başka bir şey söyledim. Yani gayet net bir şey söyledim.
Yani hayır ben de faniler de görsün diyorum bunu.
Ya biz biraz zor görüyoruz abi. Sen bizi bağışla ya. <laughs> Şimdi